Merhaba arkadaşlar, Bengülün Günlüğü YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımda harika ve çok lezzetli bir kahvaltı tarifi vereceğim size. Kahvaltılık tarifi. Göçmenlerin lezzetlerinden birisi. Ama biz kahvaltıyı çok sevdik. Sizin için de video çekmeyi uygun gördüm. Buyurun yapılışına başlayalım. Öncelikle malzemelerimi sayayım. Burada iki yemek kaşığı mısır unum var. Ee, normalde no, beyaz un kullanılıyor ama ben glutensiz olması için mısır unu tercih ettim. Başka unlar da kullanabilirsiniz. Bir yumurtamız var. Bir tatlı kaşığı, bir çay kaşığı kadar tuzumuz var. Bir tatlı kaşığı sirkemiz var. Herhangi bir sirke olabilir. Bakın. Sucuk doğradım var. Bir tane yumurtamızı kıralım. Tuz da sanırım yeterli gelecek. Öncelikle biraz tuzla yumurtamızı çırpalım. Üzerine iki yemek kaşığı mısır unumu. Dediğim gibi normal tarifinde beyaz un var. Bir tatlı kaşığı sirkemi ve burada suyumu kontrollü ekleyeceğim. Biliyorsunuz mısır unu piştikçe koyulaşır. Pişme aşamasında da ekleyebiliriz suyu. Bu karışımımızı tavamıza aktaracağız bir süzgeç yardımıyla ki hiç pütür bir şey kalmasın. Süzgecimi alayım. Şöyle tavamızın altını açalım ve göz göz oluncaya kadar kaynatalım. Kalan suyumu da üzerinden dökeyim. Sadece mısır ununun tortusu kaldı. Karıştıralım ki topaklaşmasın. Diğer tarafta da sucuklarımı alıyorum. Çok az suyla pişiriyorum. Ben sucukları çok az suyla pişiririm. Sonra üzerine tereyağı ekleyeceğim. Bir kaşık tereyağı ekliyorum sucuklarıma. Tarifinde yok ama ben bir miktarda kaşar rendesi ekleyeceğim.
Mısır unlu harcımız pişti. Üzerine de pişirdiğimiz sucuklarımızı ekliyorum. Ben toz biber eklemedim. Zaten biberli olduğu için sucuğum. Dilerseniz siz toz biber de ekleyebilirsiniz. Başka videomda görüşmek üzere. Deneyeceklere kolay gelsin. Afiyet olsun. Hoşça kalın.